Hazreti Ali 12 imamın ilkidir. Aynı zamanda Hz. Muhammed'in damadı ve amcasının oğludur. Hazreti Ali hicretten 23 sene önce Recep ayının 13. gününde Mekke'de Kabe'nin içinde dünyaya gelmiştir ve Kabe'nin içinde doğan tek kişidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu, damadı ve 4. halifesidir. Babası Ebu Talip, annesi Fatma binti Esed, dedesi Abdülmuttalip'tir. Künyeleri Ebul Hasan, Ebul Turab, lakabı Haydar, ünvanı Emirül Müminin'dir. Allah'ın rızasını kazanmış, Allah'ın her zaman galip gelen aslanı gibi lakapları da vardı. Hazreti Ali 6 yaşındayken Peygamber Efendimiz onu evine götürdü. Terbiye ve himayesini bizzat kendisi üstlendi. Hazreti Ali peygambere ilk iman edenlerdendi. Hatice validemizden sonra Müslüman olmuştur. Hazreti Hatice tereddütsüz iman edip Müslüman olması Resul-i Ekrem Efendimiz'i son derece memnun ettiği gibi şevkini de arttırdı. Artık yeryüzünde davasını tasdik edip kabul eden biri vardı. Peygamber Efendimizin İslam'a davet ettiği ikinci insan yine en yakınlarından biri olan Hazreti Ali'ydi. O 4-5 yaşlarından beri Efendimizin terbiyesinin altında bulunuyordu ve o eşsiz terbiyesinin eseri olarak akranlarına göre feraset ve ahlak bakımından üstün bir seviyedeydi. Bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz Hazreti Hatice ile namaz kılarken gördü. Hayran hayran seyredip namaz bitince nedir bu diye sordu. Resul-i Ekrem Efendimiz, ey Ali, bu Allah'ın seçtiği, beğendiği dindir. Ben seni bir olan Allah'a iman etmeye davet eder, insanlara ne faydası ne de zararı dokunmayan Lat ve Uzza'ya tapınmaktan sakınırım dedi. Hazreti Ali bu teklif karşısında çocuk bakışlarını yere dikerek bir an durakladı. Sonra şöyle dedi. Benim şimdiye kadar görmediğim, işitmediğim bir şey bu. Babam Ebu Talib'e danışmadan bir şey diyemem. Fakat Resul-i Ekrem Efendimiz henüz davasını açıkça ilan etme emrini almış değildi. Bu sebeple Hazreti Ali'yi ikaz etti. Ey Ali, bu söylediklerimi yaparsan yap, yok yapmayacak olursan gördüğün ve işittiğini gizli tut. Kimseye bir şey söyleme. Hazreti Ali bu ikaz üzerine sırrını muhafaza edeceğine dair söz verdi. O geceyi düşünerek geçirdi. Şafak aydınlığı ile birlikte gönlüne de aydınlık doğdu. Resulullah'ın huzuruna giderek Allah beni yaratırken Ebu Talib'e sormadı ki ben de ona ibadet etmek için gidip kendisine danışayım ve Müslüman oldu. Annesi ve babası Hazreti Peygamber Efendimizin peşini bırakmayan, gölgesi gibi peşinde dolanan Hazreti Ali'nin bu durumu endişe ve telaşına sebep oldu. Bilhassa Fatma Hatun fazlasıyla korkuya kapıldı. Kocasına dikkat et, oğlum Muhammed de çok dolaşıyormuş, sakın ona bir şey olmasın dedi. Ebu Talip anlayışlı bir insandı. Durumu bizzat Peygamber Efendimiz'den öğrenmek istedi. Bunun için de bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz de Hazreti Ali'nin arkalarından gitti. Onları Mekke'nin bir vadisinde namaz kılarken buldu. Fahri kainatta, ey kardeşimin oğlu dedi. Bu din, nedir bu din? Peygamber Efendimiz, ey amca, doğru yola davet edeceklerimin ve bu davete koşması gerekenlerin başında sen varsın ve sen buna herkesten daha layıksın.
Putlara tapmaktan vazgeç ve bir Allah'a iman et ve bir Allah'a iman et diyerek teklifte bulundu. Bir an düşünceye dalan Ebu Talip sonunda şöyle dedi. Ben eski dinimden ayrılamam. Fakat sen üzerinde bulunduğun dininde devam et. Allah'a yemin ederim ki ben sağ kaldıkça yapmak istediğini tamamlayıncaya kadar kimse sana el uzatamaz. Hoşlanmadığın bir şeyi sana kimse eriştiremez diye konuştu. Sonra da oğlu Ali'ye döndü. Oğlum, senin üzerinde bulunduğun bu din nedir? Hazreti Ali, babacım, ben onun Allah'a ve Resulüne iman, onun Allah'tan getirdiklerinde tasdik ettim. Ona uydum ve onunla birlikte namaz kıldım. Bunun üzerine Ebu Talip, ey oğlum, amcaoğlunun dinine sana da isteyerek girmek yaraşır. O seni ancak hayra davet eder. Ona itaat et diyerek Resul-i Ekrem Efendimiz'i hem de Hazreti Ali'yi sevindirdi. Sonra da oradan uzaklaştı. Eve dönen Ebu Talib'e hanımı Fatma Hatun telaş ve şiddetle, nerede oğlun? Hizmetçim cihat mevkinde onu Muhammed'le birlikte namaz kılarken görmüş. Oğlunun dinini değiştirmesini uygun görüyor musun diye sordu. Ebu Talip, sus, vallahi amcaoğluna arka çıkmak ve yardımcı olmak elbette herkesten çok ona düşer diyerek telaş ve endişeye mal olmadığını ifade etti. Sonra da eğer nefsim Abdülhamid'in dinini bırakmak hususunda bana itaat etmiş olsaydı ben de Muhammed'e tabi olurdum. Çünkü o halimdir, emindir, tahirdir dedi. Hazreti Ali esmer tenli, iri siyah gözlü, sakalı sık ve geniş güzel yüzlüydü. Kuvvetli bir vücut yapısı vardı. Omuzları geniş, elleri sertti. Hazreti Ali radıyallahu anh kahraman, cesur, hayırda yarışan, takva sahibi ve son derece cömertti. Onun cömertliği insanlığı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan yakınlığıyla edindiği büyük manevi miras kendisini asırlardır halk inançlarında destansı bir kişiliğe büründürmüştür. Hazreti Ali radıyallahu anh ölümden korkmayan bir cengaverdi. Ölümden neden korkacaktı ki? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu cennetle müjdelemişti. Cennete gideceği kesin olan bir insan ölümden korkar mı? Bu sebeple kiminle düelloya çıksa mutlaka onu mağlup eder, kazanırdı. O ilim, takva, ihlas, samimiyet ve fedakarlık ve İslam tebliğ gibi yüksek ahlaki ve insafi vasıflar bakımından ayrı bir mevkiye sahipti. Cesaretiyle gönüllerde yer edişi onun Haydarı Kerrar ve Şah-ı Merdan isimleriyle tanınmasını sağlamıştır. O Kur'an ve sünnete tam anlamıyla bağlıydı. Dünya ve süslerinden kaçar, onun aldatıcı boyasına aldanmazdı. Hazreti Ali radıyallahu anh son derece mütevazi, dünya zevklerinden kaçınan, Allah'a yönelen bir şahsiyetti. O Fatıma radıyallahu anh ile evlendikleri vakit yataklarının bir koyun derisinden ibaret olduğu söylenmektedir. Hazreti Ali radıyallahu anh çokça gözyaşı döküp muhaliflerinin iman ve hidayetleri için dua edecek kadar hassas, takva sahibi ve kamil bir mümindir. Her şeye ibretle bakar, uzun uzun tefekkür ederdi. Allah korkusundan bir çocuk gibi ağlar ve hasta biri gibi tir tir titrerdi. İbadeti çok sever, riyazata devam ederdi. Az yemeği ve çok büyük işler yapmayı severdi. Dini aziz tutar, yoksullara çokça merhamet ve şefkat beslerdi. Hiç yalan söylediği, gereksiz konuştuğu duyulmamış, ümmetin malını ümmete dağıtırken de son derece titiz davranır, kimsenin hakkına girmezdi.
Öylesine mütevazi giyinirdi ki onu görenler fakir zannederdi. Kendisini Kufe'de görenler kışın soğuğunda ince bir elbiseyle camiye gittiğini rivayet ederler. Peygamber Efendimizin kardeşi oluşu. Hicretin 5. ayında gerçekleştirilen kardeşlik akdinde Resulullah Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh'ı kendisine kardeş olarak seçti. O bu iltifat ve lütuf karşısında son derece duygulandı. Hazreti Fatma'ya daha önce Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer gibi Kureyş'ten birçok kişi gelip talip olmuştu. Resulullah Efendimiz ben onun hakkında ilahi hükmü bekliyorum buyurmuştur. Bu sebeple Hazreti Ali akrabaları Haşimoğullarının teşviklerine rağmen böyle bir şeye teşebbüs edemiyordu. Bir müddet sonra yakınların da ısrarı ile Resulullah'ın huzuruna çıktı. Hazreti Ali hadisenin devamını şöyle anlatır. Nihayet Allah Resulü'nün huzuruna çıktım. Kendisinin bütün manevi ciddiyeti ve heybeti üzerindeydi. Onun önüne oturdum ve sustum. Konuşmaya başlayamadım. Bana niçin geldin? Bir şeye ihtiyacın mı var? Herhalde Fatma'yı isteyeceksin buyurdu. Ben de ancak evet diyebildim. Peygamber Efendimizin onayı üzerine Hazreti Ali bazı eşyalarını satarak 480 dirhem mehir hazırladı. Allah Resulü bunun üçte ikisini güzel koku, üçte biriyle de elbise alınmasını söyledi. Allah'ın aslanı. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devamlı yanında bulundu ve onun bütün cihat hareketlerine katıldı. Uhud'da ve Hüneyn'de muhtelif yerlerinden yara aldı. Bedir'de bir sancaktardı. Aynı zamanda kaşif kolunun başındaydı. Hakim olduğu noktaları tespit ederek Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bildirdi. Bu mevkileri işgal ederek Bedir'de mühim bir savaş harekatını başarıya ulaştırdı. Bedir gazasının başlamasından önce Kureyşliler ile teke tek dövüşen 3 kişiden biriydi. Bu dövüşte hasımı Velid bin Mugire'yi kılıcıyla öldürdüğü gibi zor durumda kalan Hazreti Ubeyde radıyallahu anh'ın yardımına koşarak onun hasmını da öldürdü. 25 yaşlarında bir delikanlı olarak kahramanlıklar gösterdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arzusu üzerine Bedir'de yapılan havuzdan bir kırba ile ashab-ı kirama su taşıdı. Burada kendisine Allah'ın aslanı lakabı ile Bedir ganimetlerinden bir kılıç, bir kalkan, bir de deve verildi. Hazreti Ali'nin Zülfikar ismi verilen meşhur bir kılıcı vardı. Ucu iki çatallı olan bu kılıcı Uhud'da gösterdiği üstün kahramanlık, fedakarlık sebebiyle Resulullah Efendimiz hediye etmişti. Müneh bin Haccac'a ait olan Zülfikar Bedir'de ganimet olarak alınmıştı. Resulullah Efendimiz bazen Hazreti Ali'yi Medine'de vekil olarak bırakmış, bazen de kumandanlık, sancaktarlık, kadılık gibi vazifelerle muhtelif yerlere göndermiştir. Hazreti Ali ilk üç halife döneminde ne bir idari vazife aldı ne de yapılan savaşlara katıldı. Hazreti Ömer'in Suriye ve Filistin seyahatinde Medine'de askeri vali olarak kaldı. Medine'de ikamet edip dini ilimlerle meşgul olmayı diğer vazifelere tercih etti. Kur'an ve hadis konusundaki derin ilmi sebebiyle Hz. Ebubekir radıyallahu anh hem de Hz. Ömer radıyallahu anh bilhassa fıkhi meselelerde ona müracaat etmişlerdir. Hz. Ali, Bedir, Uhud, Hendek, Hayber başta olmak üzere hemen hemen bütün seferlere katılmış. Bu savaşlarda Resul-i Ekrem'in sancaktarlığını yapmış, daha sonraları efsanevi bir üslupla rivayet edilen büyük kahramanlıklar göstermiştir. Uhud'da, Hüneyn'de çeşitli yerlerinden yara almasına rağmen Hazreti Peygamber'i bütün gücüyle korumuş. Hayber'de ağır bir demir kapıyı kalkan olarak kullanmış ve bu sefer zaferlerle sonuçlanmıştır. Yahudilere galebe çalınmasında büyük payı olmuştur. Fedek'te Beni Sad'a karşı gönderilen Seriye'yi ve Yemen'e yapılan seferi sevk ve idare etmiştir. Bu sonuncu sefer üzerine Beni Hemdan kabilesi Müslümanlığı kabul etmiştir. Tebük gazvesinde ise Hazreti Peygamber'in vekili olarak Medine'de kalmıştır. Hazreti Ali Peygamber'e katiplik ve vahiy katipliği yapmıştır. Hudeybiye Anlaşması'nı da o yazmıştır. Hicretin 9. yılında hac emiri olarak tayin edilen Hazreti Ebu Bekir'e Mina'da yetişip o sırada inmiş bulunan Tevbe suresinin ilk 7 ayetini okumak, ayrıca müşriklerle Müslümanların bu yıldan sonra hacda bir arada bulunmayacağını ve hiç kimsenin Kabe'yi çıplak tavaf edemeyeceğini bildirmek üzere peygamber tarafından görevlendirilmiştir. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde cenazesini yıkaması ve benzeri hizmetleri vasiyeti üzerine Hazreti Ali ile Resulullah'ın en yakın akrabası Fazıl ve Kuseym ile Usame bin Zeyd yapmışlardır. Bu sırada Beni Saide avlusunda toplanan Ensar ve muhacirlerin Hazreti Ebubekir'i halife seçince Hazreti Ali ona Hazreti Fatma'nın 6 ay sonra vuku bulan vefatına kadar biat etmemiştir. Hazreti Ali'nin hilafet makamında gözü olup olmadığı konusunda yahut Ebu Bekir'in hilafeti seçilmesinde bir oldu bitti şeklinde değerlendirmemesi ehli sünnet ile Şiiler arasında oldukça tartışmalıdır. Ancak durum ne olursa olsun o Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilişinden sonra hilafet konusunda hiçbir şekilde hak iddiasında bulunmadığı gibi Ebu Bekir'e biat eden ashab-ı kiram da halife seçiminde Şiilerin iddia ettiği nasla tayin ve veraset faktörünü göz önünde bulundurmamıştır. Onlar Ebu Bekir'i gelişmekte olan İslam devletinin savunma ve yayılmasını gerçekleştirebilecek birliği ve düzeni koruyabilecek kabiliyette oluşu, Kureyş'e mensubiyeti, yaşı ve tecrübesi sebebiyle etrafında saygı uyandırıcı, İslamiyet'i kabuldeki önceliği ve Resulullah'ın en yakın arkadaşı oluşu gibi vasıflara dayanarak halife seçmişlerdir. Hazreti Ali ilk üç halife döneminde ne bir idari görevde bulunmuş ne de yapılan savaşlara katılmıştır. Sadece Halife Hazreti Ömer'in Filistin ve Suriye seyahati sırasında Medine'de askeri vali olarak kalmış. Medine'de ikamet edip dini ilimlerle uğraşmayı diğer görevlere tercih etmiştir. Kur'an ve hadis konusundaki derin ilminden dolayı Hazreti Ebubekir'in hem de Ömer'in özellikle fıkhi meselelerde fikrine müracaat ettikleri bir sahabi olmuşlardır. Hazreti Ömer'in zamanında Peygamberin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği günün İslam tarihi için başlangıç kabul edilmesine dair teklif de onun tarafından yapılmış ve kabul edilmiştir.
İkinci halife Hazreti Ömer'in 644 yılında azatlı bir köle tarafından hançerlenmesi üzerine vefat etmeden önce halife seçme işini havale ettiği şuranın bir üyesi de Hazreti Ali'ydi. O bu şura tarafından halifeliğe getirilen Hazreti Osman zamanında cereyan eden bazı karışıklarla ona karşı girişilen hareketleri desteklememekle beraber başta Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam olmak üzere bir kısım ashapla birlikte zaman zaman çeşitli tenkitlerde bulunmuştur. Halifeyi bazı icraatı, özellikle şer'i cezalarının tatbik edilmemesi sebebiyle Kur'an ve sünnetten uzaklaşmakla suçlamıştır. Hz. Ali'nin tenkit ettiği konular arasında Hürmüzan'a farklı bir kısas uygulaması için içki içen, sarhoş olarak namaz kıldıran Velid bin Ukbe'yi ancak ısrar karşısında cezalandırması, hac sırasında Mina seleflerinin aksine namazı 2 rekat yerine 4 rekat kıldırması, Şam valisi Muaviye bin Ebu Sufyan'ın icraatını açıktan tenkit ettiği için Ebu Zer el-Gıfari'yi Rebeze'ye sürmesi gibi hususlar sayılabilir. Ali bin Ebu Talip bu son vaka üzerine Hazreti Osman'a açıkça karşı çıkmış ve hatta halifeye rağmen Ebu Zer'i oğullarıyla birlikte Medine'den uğurlamıştır. Hazreti Ali, Talha ve Zübeyir gibi önde gelen sahabilerin halifeyi bu tarzda tenkit etmiş olmaları Mısır, Basra, Kufe'den yola çıkarak Medine'ye gelen idareye karşı ayaklanan isyancıları cesaretlendirmiş ve onlara bu sahabilerle görüşmelerde bulunma ve hatta halifenin halinden sonra hilafet makamına geçme teklifi yapma cüretini vermiştir. Üç büyük sahabi kendilerine yapılan bu teklifi şiddetle reddetmiş, Hazreti Ali isyancıları teşebbüs etmekte oldukları işten vazgeçirmek için ciddi ikaz ve nasihatlarda bulunmuştur. Ancak onların halifenin evini kuşatmalarına engel olamamıştır. Olayların gelişmesi üzerine de oğulları Hasan ile Hüseyin'i halifenin evinin önüne nöbetçi olarak bırakmış, ona karşı baştan beri sürdürdüğü yardımlarını esirgememiştir. Bütün bu tedbirlerine rağmen halife isyancılar tarafından şehit edilmiştir. Hazreti Osman şehit edilince Ümeyye soyuna sahip olanlar Medine'den süratle uzaklaşmış ve böylece şehir bütünüyle isyancıların hakimiyetine girmiştir. Daha sonra da Abdullah bin Ömer, Sa'd bin Ebu Vakkas, Mugire bin Şube, Muhammed bin Mesleme ve Usame bin Zeyd de aralarında bulunduğu Ashab Mescidinde toplanarak yeni halife seçimine girmişlerdir. Ali bin Ebu Talip kendisine yapılan hilafet teklifini orada bulunan Talha bin Zübeyir'e yöneltmiş fakat ısrar üzerine biatı kabul etmiştir. Bu biatın tarihi hakkında kaynaklarda farklı rivayetler bulunmaktadır. Bir kısım kaynaklara göre Hazreti Osman'ın şehit edildiği gün 17 Haziran, bir kısmına göre ise şehit edildikten 5 gün sonra olmuştur. Hazreti Osman radıyallahu anh hilafeti sırasında idari tavrından pek memnun olmamakla birlikte İslam devletinin muhtelif vilayetlerinden gelen şikayetleri hep bacanağı Hazreti Osman radıyallahu anh'a bildirmiş ve ona hal çarelerini teklif etmişti. Hazreti Osman radıyallahu anh muhasara edenleri uzaklaştırmak için elinden gelen gayreti sarf etti. İsyancıları teşebbüs ettikleri işten vazgeçirmek için ciddi ikaz ve nasihatlarda bulundu.
Ancak onların halifenin evini kuşatmalarına mani olamadı. Hadise ciddi boyutlara ulaştığında ise evlatları Hazreti Hüseyin ve Osman'ı evinin önüne nöbetçi olarak gönderdi. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra hilafeti Hazreti Ali'ye teklif ettiklerinde o bu teklifi Talha ve Zübeyir'e yöneltti. Çok ısrar edilmesi üzerine beyatı kabul etti. Hazreti Ali'nin çocukları. Hicretin 3. senesinde Ramazan ayının ortasında oğlu Hasan radıyallahu anh doğdu. 4. sene Şaban ayının 5'inde de Hüseyin radıyallahu anh doğdu. Daha sonrasında Muhsin isminde bir oğlu ile Zeynep ve Ümmü Gülsüm isminde kızları oldu. Hazreti Ali radıyallahu anh şehit edildiğinde oğlu Hasan radıyallahu anh Kufe minberinde çıkıp halka şöyle hitap etti. Dün aranızdan bir adam ayrıldı. Evvel gelip geçen insanlar onun ilminde geçemediler. Sonrakiler de ona ulaşamadılar. Resulullah onu bir birliğin başına kumandan olarak gönderir ve kendisine sancağı verirdi. O gittiği yeri fethetmeden gelmezdi. Kendisine tahsis edilen atadan ayırdığı 700 dirhemden başka ne altın ne gümüş bıraktı. O parayı ailesine bir hizmetçi temin etmek için hazırlıyordu. Naklolunduğuna göre Hazreti Ali radıyallahu anh namaz vakti geldiğinde titrer ve rengi kireç gibi olurdu. Sana ne oluyor? Bu halin ne? Ey müminlerin emiri diye soranlara Allah'ın bize lütfettiği emanetin vakti geldi. O emanet göklere, yere, dağlara arz edildi de onlar korkup yüklenmekten kaçındılar. İnsanoğlu bu emaneti yüklendi. Üzerime aldığım bu emaneti eda edip edemeyeceğimi bilemiyorum derdi. Hazreti Ali radıyallahu anh derdi ki, ben ve nefsim çoban ile koyunlar gibiyiz. Nefsimi ne zaman bir tarafa toplamaya çalışsam öbür tarafa ayırmaktadır. Dünya malını talep etmeyen, istenmeden gelen dünyalığı reddedip ondan kaçanların önderi Hazreti Ali'ydi. Hazreti Ali radıyallahu anh derdi ki, hayrın tamamı dört şeyde dürülüdür. Konuşmak, susmak, nazar ve hareket. Zikri ilahi dahilinde olmayan konuşma boştur. Zikir tefekkürsüz susma hatadır. İbadetle olmayan nazar gaflettir. Allah'a kulluğa yöneltmeyen hareket durgunluk ve gerilemedir. Konuşması zikir ve hayır, susması tefekkür, nazarı ibret, hareketi kulluk olan kişiye Allah rahmet etsin. Ey insanlar! Böylelerinin elinden ve dilinden selamette olurlar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.